Benim odamdaki banyoyu kullanabilirsin. Gel. Güzel fotoğraf değil mi?
Evet.
Bizimkisi büyük aşk. Öyle kolay kolay bitmez.
Banyo bu taraftaydı sanırım.
Beni duydun değil mi? Öyle kolay kolay bitmez dedim. Yani hiç ümitlenme. Sakın. Her şeyi biliyorum. Ben her şeyi biliyorum da senin bilmediğin çok şey var. Biz Burak'la birbirimize aitiz. Bunun ne demek olduğunu biliyorsun değil mi canım? Bizim ayrılmamız gibi bir şey söz konusu bile olamaz. Burak seninle ancak gönlünü eğlendirir tatlım. O da sadece üç gün. Gerisine ne ben izin veririm ne de ailesi. Bunu o küçük beynine iyice yerleştir. Tamam mı? Ha, bir şey soracağım. Burak sana Volkan'la sevgiliymişsin gibi davranman için ne kadar ödüyor? Yoksa sadece kulüpte iş vermesi yeterli oldu mu? Neyse. Bunu da Burak'a sorarım artık. Ne de olsa bana her şeyi anlatan da kendisi zaten. Ve knockout.
Buraya hiç gelmemeliydim. Çantam.
Ben Aslı'ya bakmaya gidiyorum. Aslı. İyi misin? Ben de sana bakmaya geliyorum.
Volkan, buradan hemen gidebilir miyiz?
Tamam, hemen gidelim.
Çan- çantam masada kaldı.
Ben alırım.
Aslı! İyi misin?
Senin yüzünü bile görmek istemiyorum Burak.
Yürü. Gidiyoruz buradan, yürü.
Burak! Aslı'yı rahat bırak.
Burak!
Yürü dedim sana, gidiyoruz buradan. Hadi. Hadi Aslı.
Ya! Burak, sen ne yaptığını sanıyorsun? Volkan, iyi misin?
İyiyim. Hadi gidelim şuradan.
Belki de hata yaptım, sebebin var diye. Hayatımı umursamadım, kaçabildiğim kadar kaçtım. Saklandım sana, üşüdüm de ama baktım ki gözlerinde sıcak yok. Olmaz, olmaz, olmaz diyorlar onlar, onlar olmaz.